O neydi oğlum? O neydi?
Bağırma.
Ne yapıyorlardı bu mankenlerle?
Çok saçma yerlerde dedemi görüyoruz. Duşa giriyorum, dedemi görüyorum.
Onun...
Neden oraya ışık tutmak düşünmüyorsunuz?
Oğlum.
Tamam şimdi geç.
Ya.
Of. Ter döktüm ter amına koyayım. Of.
Berkay Gürdap kanalında. Başlayayım mı? Başladı.
Başla artık.
Berkay Gürdap kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir ses geldi, duydun mu?
Berkay Gürdap kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün elli sekiz yıldır boş olan depoya gideceğiz. Bugün yanımda Hürkan var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Dur, bekle.
arkadaşlar Berkay arkadaşım bana yazdı böyle böyle bir vaka var diye benim. Abi kötü hissediyorum ben.
Arkadaşlar
Girmesek mi?
sakin olun.
Ha, başla.
Dur, bekle. Hemen şey yap.
Buraları kesersin. Şey durdurmuyorum kanka.
Abi kötü hissediyorum ben, girmesek mi?
Sakin ol. Bekle bekle. Bekle bekle.
Abi bak çok saçma bir yerde. Bak.
Bak sen sakin ol. Sakin ol. Bugün gireceğiz içeri ve hiçbir şey olmayacak.
Abi duydunuz mu abi? Pat sesi. Hürkan.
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 Hürkan. Hürkan.
Abi orada çok kötü bir şey hissediyorum abi.
Hürkan gitme oraya git. Hürkan gel buraya, gel buraya.
Hürkan. İyi misin Hürkan?
Hürkan. Hürkan.
Abi.
Abi.
Bozma. Bak güldüğün zaman pozisyonu bozma, tamam mı?
Abi.
Hürkan.
Orada çok, orada farklı bir şey. Abi.
Abi orada siyah bir şey var. O ne lan?
Burada neden mankenler kullanılıyordu?
Abi ne mankeni?
Abi bu, bu buradan çıkmamız lazım.
Enes, abi Enes'in ki.
Bunlar neden? Ne yapıyorlardı bu mankenlerle?
Bir moda girerim. Abi, abi ben bak, abi ben bakamayacağım.
İçerisi çok kötü gözüküyor.
O, o çok kötü hissediyorum.
Bir, bir şey diyeceğim.
Açayım mı? Abi ben bak.
Cam, camdan belki gözükür mü? Abi burada bir işaret var.
Hayır.
O bidon.
Birileri burada yaşıyor.
Bu, o bidonun
Yaşıyor. Abi, abi bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir ortamda nasıl yaşayabilirsin?
o bidonun içi full kandı.
Abi şu an, abi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
İçinde.
Şu an fark ettim. elli sekiz senedir boş. Ama burada bir çocuk bisikleti var.
Ve yepyeni duruyor. B M X! B M X! Neyse burayı kesersen abi hiç olmadı.
Ya. O neydi oğlum? O neydi?
Bağırmayın, bağırmayın. Sakin olun, bağırmayın. Biraz ara vereceğiz. Gelin, ışığı açacağım ben. Ya da durun.
Aç o ışığı.
Dur dur söyleyeyim mi? Dur dur tamam korkma. Ne olduğunu söyleyeyim mi?
Hayır, aç o ışığı.
Dur dur.
Ne oldu?
Kanka bu kapıyı açtığımızdan da Ceylan yaptı o kapı ve ses yaptı. O kapının boşluğu var çünkü. O kapının kilidi yok.
Abi aç o, ben ben yapamam şu anda, ciddiyim bu arada.
Ne oldu korkmayın vallahi diyorum.
Ah, Hürkan <laughs> gölgenden korktum.
Yürüyün amına koyayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hürkan.
Ah! Lan oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Oğlum dur, bağırmayın o kadar.
Oğlum benim elim ayağım titriyor lan.
Oraya bir... Az önce o...
Ritüel yapmalıyız.
Ben ben az önce o ben az önce o muhafız muhafız o muhafız Vur kere Mark vur.
Şöyle yapmalıyız. Kapat.
Ben abi ben az önce o abi ben az önce ona tekme attım.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Dur bir dakika.
Ben ritüel yapacağım abi.
Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Ne oluyor Can?
Abi ne oldu? Ne canı lan?
Bir insan burada nasıl yaşayabilir? Bunlar ne?
Abi o ne?
Bunlar ne?
Abi bak abi bir şey diyeceğim bak.
Bu ne?
Abi Big Çakmak elli sekiz senedir.
Reklam almadık. Dur.
Abi.
<laughs> Şunu kapat. Hürkan. Hürkan kendine gel. Hürkan. Kendine gel. Hürkan.
Su yok mu burada ya su? Ah! Nasıl su olmaz burada?
Hürkan. İyi misin oğlum?
Hürkan bayıldı.
Hürkan. Hürkan. <laughs> Hadi canım gerçekten mi?
<laughs>
Ne bayıldı amına koyayım ya?
Oğlum öyle de tepki veriyor. Allah Allah.
Dur moda gireceğim ya.
Bu yapı yapı de bol bol yapı de.
Tamam.
Tamam mı? Hürkan.
Bayıldı. Hayır.
Ya yeter yeter.
<laughs>
Kaydı kesme tamam mı?
Yeter.
Kesmem kes.
Abi çocuk.
Bu yapıda su yok mu de ya?
<laughs> Bak bayıldı demedi. Abi çocuk bayıldı de.
Bu arada bir yerde elli
Tamam.
Çocuğa.
sekiz, bir yerde harbiden yetmiş yıllık bir yere giriyor. Su yok mu burada diyor amına koyayım.
<laughs>
Olsa içecek amına.
Dur.
Hürkan.
Abi bu çocuk bayıldı abi.
Hürkan.
Abi kendime veremiyorum ya.
Bayıldı deme.
<laughs> Ne diyeyim amına koyayım?
Bayıldı deme. Ne dersen de.
Tamam dur bekle bir daha alıyorum pozisyon. <laughs> Yüzünü kapatıyor bir daha amına koyayım. Heh, başlatıyorum. <clears throat> Başla.
Hürkan. Hürkan.
Abi bu yapıda su yok mu abi? <laughs> Ya sikeceğim belanızı ama.
<laughs>
Allah Allah.
Yapı niye? Evde amına koyayım, yapı ne?
Kanka şeyde kamera arkasında da bizi çekti ya. Buraları çekip çekip duruyorsun.
Unuttum amına koyayım.
Abi bu odadan çıkmamız lazım.
Iı, ıı. Kanka domuz yağı bulmuş gibi yapak lan.
Çocuk öyle bir çekti ki.
Onu onu siktir et. Şunu şunu şey şey yapalım. Domuz yağı bulmuş gibi yapalım. Tamam. Tamam.
Gene bul onu. Gene.
Tamam.
Hürkan.
Abi bu yapıda su yok mu ya? Domuz yağı bir yapılmak için kullanılmıyor muydu Berkay?
Bu odadan çıkmamız lazım. Hürkan. Hürkan kendine gel yeter amına koyayım. Hürkan.
Amına kodumun çocuğu.
Hürkan.
Domuz yağı muhabbetinden geri alın, bir anda yanınızda biteceğim.
Sen, sen baygın değil miydin amına koyayım?
Ne zaman baygındım ben?
Abi demin baygındın.
Abi deminden beri burada duruyorum.
Yatağın dibinde baygındın.
Ya ne baygını sikeceğim şimdi. Abi baygın mıydım ben?
Lan. Lan amına koydum çocuğu.
Kalk kalk yapacağım onu, yapacağım. Dur hikayeyi anlatalım ondan sonra. Tamam.
İyi tamam.
Hikayeyi çok sakin anlatıyoruz. Hikaye ne olacak?
Ee, hikaye bence...
Sallarız bir şeyler.
Hürkan sen bir şeyler salla.
Abi dedem burayı bize... Baba... <laughs> Baba... Sürekli dedemi görüyoruz abi. Dedemi, dedem çok saçma yerlerde dedemi görüyoruz. Duşa giriyorum, dedemi görüyorum.
<laughs> Ya senin ben amına koyayım cidden.
Annem yemek yapıyor mesela, dedemi görüyor. Babam... Komik mi abi?
Oğlum.
Aklım hala o duşta amına koyayım.
Büyü bozmak değil.
Sakin ol ve bunu yap. Sakin ol. Sadece sakin ol.
Bir şey diyeceğim.
Tamam mı?
Benim yerime başkası açabilir mi abi? Benim götüm yemiyor.
Gökhan açsana kapıyı.
Ayaklarımı çıkarttım.
Berkay beraber.
Beraber açalım.
Hadi.
Ben açayım sen bak. <laughs> Göz oyunları. Aç bir anda arkanı dön. Onun.
Neden oraya ışık tutmak düşünmüyorsunuz?
Oğlum.
Tamam şimdi geç.
Sıçtım ya.
Tamam şimdi geçin abi, devam edelim videoya.
Sıçtım oğlum.
Peki açtıktan sonra bir ışık tutup koysaydım belki.
Dur seni de çekeceğim bir dur.
Of. Ter döktüm ter amına koyayım. Of.
Oğlum bak ben bir şey çıksın çıkmasın önlememi direkt yatağa atlayarak alıyoruz biz. <laughs> Geç abi geç. Amına koy.
Berkay eli bak hareket yapma, hepimiz sıçarız şu anda.
Aga yemin ediyorum bir anlık bir şey gördüm ve sonrasında baktığımda orada yoktu.
Tamam bir şey olmaz.
Kanka ne bir şey, gidip ışığı açar mısın kardeşim?
Hayır şu video, şu videoyu bir tamamlayalım ya.
Şaka yapıyorum ben.
Abi ben o kapıyı arkamı vermem. Önümü de vermem amına koyayım.
Burada. Buradan çekeceğim buradan.
Bir yandan da oraya flash tut. Şu video bitsin de bir sigara içelim. Vallahi en az sizin kadar ben de gerginim. Ama çok da korkmuyorum ya.
Sen daha mı okuyorsun belki? Ne kadar korktun lan belki.
Şuraya bir ışık tutar mısın? Tamam.
Kollarınızın altı ikinizin de terledi. Benim terlememiş.
Oğlum ben şey terleri atıyorum burada. Ecel telleri atıyorum. Artı senin kolun kısa, benimki uzun. Üstüne üstlük yün.
Hadi.
Küfür etmeyin. Bitti.
Bu kadar abi. Abi önceden sarılmış. Yüksek ihtimal dedemin sardığı sigarayı içeceğim.
Bırak lan onu. Videodayız. Kötü örnek olma. Hayır oğlum ben ışık tutacağım.
Oğlum ne yapacağız biliyor musun? Oraya bakacağız. Döndüğümüzde buradan kaçarken buradaki şeyler gitmiş diyeceğiz.
Evet.
Kaçarken onu demeyiz.
Deriz.
Kaçarken o oraya gidecek. Lan buradaki şeyler gitmiş.
Oğlum kapının önündeki lan kapının önündeki şeyler nerede?